Alfa lipoik asit kullandım. Kan şekerim düzene girdi. Sadece bunun ile kalmayıp kilo da verdim. Çok teşekkür ederim. Evet. Alfa lipoik asit hem diyabete karşı iyi geliyor hem de gıdaların yağ dönüşümünü engelliyor. Tüketmiş olduğumuz gıdaların yağ dönüşümünü engelliyor. Böylece ne oluyor? Vücudumuz enerji ihtiyacını mevcut yağları yakarak zayıflatıyor. Ben ne alfa lipoik asit kullandım, ne force choline kullandım, ne lahana mix, ne mayli. Bunlar da dördü de zayıflatır. 10 kilo verdim. Nasıl verdim? 10 kilo. 3 haftada. Nasıl verdim? Kahvaltı vazgeçilmez öğün diyorlar değil mi? Öyle bir şey yok. Bu 200 yıldır bir Yahudi şirketinin üretmiş olduğu bir oyun. Mısır gevreği satmak için adam günün en öğünü kahvaltı. Öyle bir şey, kahvaltı yok. Yok, kahvaltı yok. Sabah bir tane elma yiyeceksin. Bir elma. Serpme kahvaltı 40 çeşit 50 çeşit önüne şey getiriyorlar. Lokanta, restoranlara gidiyorsun. Haram. Bu firavun gibi beslenmek haram. Bir tane meyve, elma yiyebilirsin. Bir tane muz yiyebilirsin. Haram. Haram olmasını hacılar, hocalar yaptığı için diyorum haram diye. Yoksa sağlık için zehir. Beslenmek zehirdir. Firavun gibi beslenmek. Kendini zehirliyorsun. Hem dini hem sağlık açısından. Hep hacılar, hocalar yapıyor genellikle. <laughs> Hem dinden imandan bahsediyor hem de böyle sofraya oturuyor. 80 çeşit kahvaltıda gıda. Peygamberimiz sabah 2 hurma veya bir bardak süt. Başka bir şey yok. Çeşit çeşit yemek yok. Dinen caiz değil. Dinen caiz değil. Şimdi bir hoca var, anlatayım. Oflu hoca. Oflu hoca gelmiş bizim camide hocalık yapıyor. Adam namazdan sonra dedi ki mübarek Ramazan günü dedi, beni davet eden olursa evine 5 kilo elma, bir tepsi baklava isterim dedi. Şaka yapıyoruz zannettim adamı. Benim komşu davet etti. Biz de davet etmiş gittik. Yani bir sürü insan, 30-40 kişi yedik içtik. Dedi ki baklava gelsin. Yemekten sonra tatlı yemek de zaten yanlış. Kuru fasulye, pilav, salata şunu bunu yiyor. Arkasından tatlı ne istersiniz abi diyor. Yemekten sonra tatlı yok ya. Yemekten sonra tatlı yenmez.
Sen bağırsakları çöktü demek. Zehirliyorsun kendini. Yemekten sonra tatlı modası çok çok tehlikeli, kötü bir şey. Çok tehlikeli. Yemekten sonra tatlı yenir mi? Yediğin her şey çöp oldu. Bitti gitti. Unut. Hiçbir faydası yok. Ne yersen ye. Zehirliyorsun kendini. Neyse. Herkese birer dilim, ikişer dilim baklava. Çoğu almadı bile. Adam hoca şöyle bir baktı. Tepsinin 4'te 3'ü duruyor. Bura benim dedi, aldı tepsi. Ne biçim hoca bu ya? O yemek yiyor, biz bakıyoruz. Baklava yiyor. Nasıl yiyecek bunu? O kadar şire. Ya. Şeker. Allah Allah. Nasıl yediyse yedi arkadaş. Yemin ediyorum yedi ya. Sonra gelsin elma dedi. Dedim ki ya camiye gidelim, namaz kılalım. Teravih vakti geçiyor. Teravih vakti geçmez bendedir dedi. Hoca benim. İstediğim zaman kıldırırım. Sabaha kadar yolu var, adama bak ya. Şimdi ev sahibi elma getirdi. Herkese daha diyor. Çoğu yemedi. Zaten diyeyim, ben de yemedim. Bu adam 5 kilo elma, benim elmam ayrı olsun dedi. 5 kilo elma çatır çutur yedi ya. Camış. Camış olsa bu kadar şey yiyemez, düşer, ölür yani. Düşünün bu adamın yediği 10 litre, 10 kilo büyük bir kazan dolusu şey yedi yani toplam. Bu adamın yediği 10 litrelik böyle kazan var ne var ya, onun dolusu şey yedi. Oysa insanın midesi şundan daha küçük. Aa, şu şişe kadar 50 milimdir. Midenin hacmi 50 milim. 50 milim. 50 milim ama plastik gibi böyle lastik gibi açılıyor, genişliyor. Ya bu ne kadar genişleyecek? Ne kadar genişleyebilir yani bu? 10 litre yiyecek içecek doldurulur mu? Doldurursan hasta olursun. Ondan sonra niye hasta oldum değil. Peygamber Efendimiz gibi beslenmeye çalışırsanız asla hiçbir doğal kimyasal ilaca gerek yok. Sünnete uygun beslenen insan hastalanmaz. Sabahın en önemli öğünü kahvaltıymış. Yok öyle bir şey. Kahvaltı yok. Kahvaltı sonradan çıktı. Kahvaltı diye bir şey yok. Sabah kalkınca bir tane meyve. Başka bir şey yok. 30 yıl Almanya'da yaşadım. Almanlar çocuklarına okula giderken muz, portakal, elma, mandalina, bir tane meyve verirler. Bir tane meyve. Başka bir şey yok. Türkler çocuklarına kalkınca kahvaltı hazırlar çocuklara. Zaten bünyemiz akşam tüketmiş olduğumuz besini ne yapıyor? Şekere dönüştürüyor, depoluyor, depoluyor. Enerji full tank yani arabayla yola çıktın, akşamdan benzini doldurdun, sabah yola çıkıyorsun.
Yok bu arabaya biraz daha benzin lazım. Nereye dolduracaksın? Tank dolu. Nereye dolduracaksın? Arabanın arka koltuklarına, bagaja, motora, oraya burada mı benzin dolduracaksın? Nereye dolduracaksın? Sabah kalktığında bünyen hazır, depolu, şeker dolu. Hücreler bunu yakacak enerjiye dönüştürecek. Nereye dolduracaksın? Sabah aç karnına bir şey yenmez. Saat 10'a doğru belki bir meyve yenir. O kadar. Öğlen çok acıktın, yoğurt yersin, salata yersin. Akşam normal bir yemek yersin. Karışık, çok çok çeşit çeşit yemek yemek hem dinen caiz değil, hem sağlık açısından uygun değil. 2-3 çeşit akşam yemek yersin. Haram hem sağlık açısından ama bu haramı hacı hoca anlatamaz. Onlar anlamaz. Onlar her şeyi yerler yerler. O bir de konuşurken adam evliyayım der. Peygamber soyundan geliyorum der. Böyle tipler de var ha. Adam gelmiş bana diyor ki ben seyidim. Anlat bakayım. Burada İstanbul'da kilosu 10 lira olan ışkın kökü. Adam bana 55 lira satmaya kalkıyor. Sonra diyor ki ben peygamber soyundan geliyorum, seyidim. Dini böyle kullanan münafık tipler demeyeyim de neyse. Caiz değildir. <laughs>